Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. 9 Ocak Pazar günü 13.30 seansında oynanan Spor Toto Süper Lig'in 20. Haftasında Konyaspor Sivasspor maçının maç sonu analiz ve istatistiklerini değerlendireceğiz. Ekranda da gördüğünüz gibi Sivasspor Konyaspor deplasmanından kritik bir 3 puanla ayrıldı ve maçı 1-0 kazandı. Sivasspor'a galibiyeti getiren golü 66. dakikada Leke James kaydetti. Konyaspor bu sezon ilk kez iç sahada bir mağlubiyet aldı. Bu mağlubiyetle Konyaspor 39 puanda ikinci sıradaki yerini korudu. Sivasspor ise 29 puana yükseldi ve maç fazlasıyla ligde 8. sırada. İlk olarak iki takımın ilk 11'lerine bakacağız. Daha sonra iki takımın genel istatistiklerine, savunma, hücum ve pas istatistiklerine bir bakacağız. En son kısımda da oyuncuların savunma, hücum ve pas istatistiklerine göz atacağız. Şimdi başlıyoruz hızlı bir şekilde. İlk olarak kadrolar. Konyaspor'la başlıyoruz. Konyaspor 4-2-3-1 dizilişiyle sahadaydı. Kalede Şehiç, solda Guilherme, sağda Skubic, stoperler Abdülkerim Bardakçı, Ahmet Çalık. Merkezde Hacı Ahmetoviç, Soner Dikmen, 10 numarada Rahmanoviç, solda Züber Bytyqi, sağda Konrad Mihailak, ileride de Sokol Çikaleşi. Sivasspor 4-4-1-1 dizilişiyle sahadaydı. Kalede Ali Şaşal Vural, sağda Ahmet Oğuz, solda Uğur Çiftçi, stoperler Gutas ve Caner Osman Paşa. Merkezde Isaac Kafi, Hakan Arslan, Kerem Atakan Keskin, sağda Erdoğan, solda Pedro Henrique, ileride de Leke James ilk 11 ile başladılar. Tabi Sivasspor açısından bakılacak olursa Gradel'in eksikliği var. Gradel Afrika Kupası'nda olduğu için bu maçta yer alamadı. Yatabare de yedekler arasındaydı. Leke James bu maçta ilk 11 başladı. Oyuncu değişiklikleri de oldu. Onları da hızlıca söyleyeyim. Konyaspor'da 63. dakikada Ahmet Aslan Mihailak'ın yerine oyuna girdi. 71'de Endri Çekici Rahmanovic'in yerine oyuna girdi. 81'de Musa Çağıran Soner Dikmen'in oyuna girdi ve 3 oyuncu değişikliği hakkını kullandı Konyaspor. Sivasspor'da ise 58'de Kayode oyuna girdi, Pedro Henrique'nin yerine. 80. dakikada Leke James'in yerine Mustafa Yatabare oyuna girdi ve son olarak 87'de Kerem Atakan Keskin'in yerine Özkan Yiğiter oyuna girdi. Bu şekilde oyuncu değişikliklerini saymış olduk. Hızlı bir şekilde genel istatistiklere bakalım. Topla oynama, ikili mücadele ve pas istatistiklerine bakacağız. Sol taraf Konyaspor'un, sağ taraf Sivasspor'a ait. Topla oynama yüzdeleri Konyaspor 62,3, Sivasspor 37,7. İkili mücadeleler Konyaspor 54, Sivasspor 46. Hava topları Konyaspor 53,7, Sivasspor 46,3. Pas aralarına baktığımız zaman Sivasspor'un 17-11'lik bir üstünlüğü bulunuyor. Offside sayılarında Sivasspor daha çok offside'e düştü. 4'e 1. Kornerlerde Konyaspor'un 8'e 5'lik bir üstünlüğü bulunuyor. Pas sayılarında 460 Konyaspor, 275 Sivasspor. Uzun pas denemelerinde Sivasspor daha çok uzun pas denemiş 68'e 50. Pas isabet oranlarına bakacak olursak 82,6 Konyaspor, 72,4 Sivasspor. Rakip yarı sahada Konyaspor 65,1, Sivasspor 60,9. Orta sayılarına bakacak olursak 28 orta Konyaspor, 24 orta Sivasspor ve son olarak orta isabet yüzdelerine bakacak olursak Konyaspor 25, Sivasspor 16,7 olarak gerçekleşmiş. Genel olarak baktığımızda Konyaspor'un net bir şekilde üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Bir 3 şurada bakılacak olursa bir 3 tane istatistikte pas arasında uzun pasta bir Konyaspor'un üstünlüğü var. Offside'de de üstünlüğü var ama tabii bu iyi bir istatistik olarak yansımıyor. Genel olarak bu şekilde bakmış olduk pas istatistiklerine. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak üst taraf hücum, alt tarafta savunma istatistiği. Şut istatistiklerine bakalım. Konyaspor 15 şut 4 isabet. Sivasspor 11 şut 2 isabet. Şut engelleme sayılarında Konyaspor 4, Sivasspor'un da 5 şut engellenmiş. Ceza sahası dışından Konyaspor 6 deneme, Sivasspor 5 deneme. Ceza sahası içinden Konyaspor 9, Sivasspor 6 ve şut isabet yüzdelerine baktığımız zaman Konyaspor 26,7, Sivasspor 18,2. Savunma tarafına baktığımızda Sivasspor Konyaspor'a göre daha fazla top kapmış 15'e 13. Top kapma başarı yüzdesi Konyaspor 53,8, Sivasspor 46,7. Uzaklaştırma sayısına baktığımız zaman Konyaspor 15 uzaklaştırma, Sivasspor 24 uzaklaştırma yapmış durumda. Hücum istatistiklerinde genel olarak Konyaspor'un üstünlüğü olduğunu görüyoruz ama bu sonuca farklı şekilde yansıttı. Sivasspor galibiyetli sonuçlandı maç. Savunma istatistiğinde de zaten 3 tane bir istatistiğimiz var. Burada Sivasspor'un biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Diğer bir istatistiğe bakacak olursak burada da oyuncu bazlı istatistiklere geçiyoruz. Burada pas istatistiklerini değerlendireceğiz. Konyaspor'un en çok yüzdelik olarak isabetli, yüzdelik olarak pas yapan oyuncusu kaleci Şehiç 97,1 ile. Şehiç dışında baktığımızda Skubic'in 96,96'lık bir pas isabet oranı var gördüğünüz gibi. Daha sonra Mihailak var 90'la geliyor. Ama en çok pas, sayısal olarak en çok pas yapan oyunculara baktığımız zaman iki stoper Abdülkerim ve Ahmet Çalık, ikisi de biri 86 biri 85 yüksek bir pas sayısıyla oynamışlar sayısı olarak ve pas yüzdelik oranlarında görüldüğü gibi fena değil. Diğer oyuncuların da aynı şekilde istatistikleri sıralanıyor. Orta sayısına bakacak olursak Züber Bytyqi ve Guilherme, ikisi de sol kanada oynayan oyuncular. İkisinin de 8 ortası bulunuyor. Daha sonra Skubic onları takip etmiş 6 ortayla. Yüzdelik olarak Skubic 16,7, Guilherme 37,5, Bytyqi de 25'lik bir orta isabet yüzdesiyle oynamış. Şut pasına bakacak olursak Bytyqi 3 şut pası, Hacı Ahmetoviç de 3 şut pasıyla oynamış. Diğer oyuncular da onları gördüğünüz gibi takip etmiş. Konyaspor'un pas, o şut pası ve orta orta isabet yüzdeliği bu şekilde bir kıyaslamış, karşılaştırmış olduk. Şimdi Sivasspor tarafına bakalım.
Sivasspor'da pas isabet yüzdesi en yüksek oyuncu Caner Osman Paşa 91,7 ile. Ancak sayısal olarak baktığımızda çok düşük bir pas sayısı olduğunu görüyoruz. Yani stoperleri bile Konyaspor'un 80 üzerine çıkmış durumda. Pas sayısı olarak en yüksek pasa ulaşan oyuncu gördüğünüz gibi Ali Şaşal Vural kaleci 33 pasla. Onun dışında Kerem Atakan Keskin var 31 pasta. Onun dışında baktığımızda da 28 pasla Hakan Arslan ve Erdoğan Yeşilyurt'u burada görüyoruz. Yüzdelik olarak baktığımızda da tabii Caner'i saymıştık. Caner'den sonra da Kerem Atakan var %80,6 ile. Bu şekilde pas isabet yüzdesini en azından Sivasspor oyuncuları için görmüş olduk. Orta sayılarına bakacak olursak Erdoğan Yeşilyurt 7 tane orta yapmış durumda. Uğur Çiftçi 6 orta yapmış. Kerem Atakan'ın 4 ortası var ama hiçbir isabet sağlayamamış. Erdoğan 7 ortanın 28,6'sında isabet. Uğur Çiftçi 6 ortanın 33, yüzdelik olarak 33,3'lüğünde bir isabet sağlamış. Şut paslarına bakacak olursak Hakan Arslan 4 şut pası, Erdoğan Yeşilyurt 2 şut pası, Ahmet Oğuz da 2 şut pası vermiş Sivasspor'da. Ben maçı da takip ettim. Sivasspor biraz daha kapanarak oynamaya çalıştı. Daha çok topu Konyaspor'a vermeye çalıştı ve geldiği gerçekten de bir ya da ikinci pozisyonda golü bulmuş oldu. En azından benim izlediğim kadarıyla, ben kendi izlediğim kadarıyla bunu söyleyebilirim. Hücumsal istatistiklere bakacak olursak Konyaspor tarafına bakalım. Konyaspor'da en çok şut çeken oyuncu Sokol Çikaleşi 4 şutla. İkisi ceza sahası içi, ikisi ceza sahası dışı. Daha sonra Züber Bitici var. 2 şut, 1 isabet, ceza sahası içi 2 şutta. Endri Çekici oyuna sonradan girdi. 2 şut çekti, 1 isabetli ve ikisi de ceza sahası şut olarak gerçekleşmiş durumda. Diğer oyuncuların da aynı şekilde dağılımını ekranda görüyorsunuz. Şimdi bir de Sivasspor tarafına bakalım. Sivasspor'da en çok şut çeken oyuncu Pedro Henrique 4 şut çekmiş. 3 ceza sahası içi, 1'i ceza sahası dışından şut. Erdoğan Yeşilyurt 3 şut çekmiş. 1'i isabetli, 1 ceza sahası içi, 2 ceza sahası dışı ve golü atan Leke James sadece 1 şut çekti. Onda da gol oldu. İsabetli şut tabii, gol isabetli olmuştu. Ceza sahası içinden çekti bu şutu. Gol olan şut ceza sahası içinden bir şuttu. Ve gördüğünüz gibi Leke James sadece tek şutta golü bulmuş oldu. Pedro Henrique en çok şut çeken oyuncu Sivasspor tarafında. Ardından da Erdoğan geliyor. Bu şekilde Sivasspor'un da hücumsal oyuncu bazında hücumsal sayılarına da bakmış olduk. Şimdi savunma tarafına gelecek olursak, Konyaspor'a bakacak olursak. En çok ikili mücadeleye giren oyuncu Sokol Çikaleşi 17 ikili mücadele 5'ini kazanabilmiş. Daha sonra Abdülkerim Bardakçı geliyor. 16 ikili mücadele 10'unu kazanabilmeyi başarmış. En çok top kapma başarısı ise şöyle bakacak olursak Ahmet Çalık 3 top kapma girişiminin ikisinde başarılı olmuş. Daha sonra Çikalleşi geliyor. 2 girişim, ikisinde de başarılı olmuş durumda. Uzaklaştırma sayılarına baktığımızda da Ahmet Çalık 5 uzaklaştırma, Abdülkerim 3, Guilherme ve Skubic de 2 tane uzaklaştırma yapmış durumda. Diğer oyuncuların da istatistikleri bu şekilde sıralanıyor. Tabi Çok fazla uzamaması açısından biraz daha yüzeysel olarak özet vererek geçiyorum. En çok yani en iyi istatistiğe sahip oyuncuları göstermeye çalışıyorum. Şimdi Sivas tarafına bakalım. Sivasspor'da en çok ikili mücadeleye giren oyuncular Hakan Arslan ve Leke James. Leke James 15 ikili mücadele 9'unu kazanmış. Hakan 15 ikili mücadele 5'ini kazanmış. Savunma oyuncularına bakacak olursak Caner Osman Paşa ve Gutas mesela çok fazla ikili mücadeleye girmemişler onlara göre. Caner 8 ikili mücadele 4'ünü kazanmış. Gutas 5 ikili mücadele ikisini kazanmış. En çok top kapma oyuncuya baktığımızda Ahmet Oğuz 3 girişim ikisinde başarılı olmuş. Diğer oyuncular da girişimlerde gördüğünüz gibi top kapma başarısı olarak 1'e ulaşmışlar ve onlar da alta doğru sıralanıyor. Uzaklaştırma sayısına baktığımız zaman Gutas, Caner Osman Paşa ve Uğur Çiftçi 5'er top uzaklaştırmayla ilk 3 sırayı paylaşıyorlar. Daha sonra Hakan Arslan ve Kofi de geliyor. Pas arasına baktığımız zaman Ahmet Oğuz'un gerçekten 5 pas arası çok yüksek bir oran. Ahmet Oğuz savunma yönü olarak bu maçta Sivasspor takımında stoperlerden bile daha iyi bir performans göstermiş gibi gözüküyor. Bu şekilde Sivassporlu oyuncuların da savunma istatistiklerini kıyaslamış olduk. Videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İki takımın maç sonu istatistiklerini hem takım bazında savunma, hücum ve pas hem de oyuncu bazında savunma, hücum ve pas olarak değerlendirmiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz videoyu beğenebilirsiniz. Alt tarafta yorum sekmesi de açık. Dilerseniz yorum da atabilirsiniz. Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.